Ben Görkem, yanımda Eren var. Benim bir de yeğenim Ayberk var yanımda.
Bu sefer kafa basketbolu çekiyoruz.
Bir keresinde kafa futbolu oynamıştık.
O da komik.
Şimdi bir de bunu deneyelim dedik.
Aynısı ya. Ama biraz potalı.
Başlayalım.
Ben bu oyunda ışınlanmayı biliyorum. Müdür geldi. İlk başta. Ben zenci istiyorum.
Hangisini istiyoruz?
Geri git.
Bunu mu?
Hayır, o çok tipsiz. Aa bak biraz ileri.
<laughs>
Bir tane daha ileri. Heh, bu. Bu güzel ya.
Ben bunu alacağım.
<laughs> İşte onu alacaktım, sonra bunu gördüm ya.
Hadi bakalım.
Bak, ışınlanmayı öğreteceğim sana.
Sarı kafaları var.
Geri gideyim önce.
Başladı.
Oo, ışın. Ah, olamadı. Olmadı. Neyse, bir dahaki sefere. Heh, geldi. Hop. <laughs>
Ha, ben de biliyorum onu.
Trolalalalala. Troll. Bak şurada beklersen hiç gol atamazsın. Ay, basket atamazsın.
Ve 1.
Of, tam kafana vurdum.
2, ikilik atmışım kanka.
Ya. Ya bir şey mi oldu? İşte attığın sayı 2 oluyor. 2 fazla oluyor işte.
Üçlük.
5. Ya ben şey şurada durayım en iyisi.
Oğlum orada durmak yok ya.
<laughs> Oo, zıpladım.
Gene girdi ki. Yedilik.
Ya bu ne biçim bir şey ya.
Yeniliyorsun yeniliyorsun.
Sonra tenis oynarız, tamam mı?
Tenis kafası mı?
Yani kafa tenisi.
Lan dur lan, ışınlanacaktım. Aa girmedi girmedi.
<laughs> Son anda.
<laughs>
Kafa topunda da böyle oluyor, anladın mı? Çok güzel bir şey bu.
Çık lan önümden. Koca kafalı.
Seni yerim bak. Git.
Abi yeme.
Bak büyüdü.
Aa bak top büyüdü, top büyüdü.
Aynı boyutta oldu bende.
Senin kafan da büyük.
<laughs> Koca kafa oldum.
Ben şimdi bu topa vurursam kafam patlar. Oh kafam. Top bana çarpıyor, geri dönüyor resmen arkadaşlar.
<laughs> Aa, küçüldüm ya.
Oh be.
<laughs>
Altıma sıçıyordum.
Aa, ya nasıl yeniyor ya?
Ve bu da 2 sayılık ve 9.
Oha, kaçtı?
Arkadaşlar
6, 5, 4, 3, 2, 1. Aa.
Arkadaşlar oyun çok komik, çok heyecanlı.
oynayın, siz de oynayın.
No.
Oha ne?
<laughs>
Ne oldu lan, bitti mi?
Aa.
Şimdi yeni Ayberk oynayacak. Başlıyoruz arkadaşlar.
Bak ya, ay belki ben yine aynı adamım.
Ben bu adam değilim. İleri git, ben seçeceğim. Hayır bu da değil, bu da değil.
Ben yine aynı adamım ha. Buyum işte.
Ben buyum.
Bu mu? Sen?
Ben yine aynı adam.
Bu mu?
Evet.
Hadi başlayın beyler.
Evet baba.
Hoppa.
Yapamıyorum.
Bak saat şey oldu kanka. Hadi.
Bir dakika.
Ayberk vurdu.
Ve ben bu <laughs>
Ayberk.
Aa!
<laughs> Oo merhaba.
Nojuk.
Ben şunu yapmayı çok seviyorum.
Sen şimdi zıplayamıyorsun Ayberk.
Işınlanma TP. Ama birisinin yanında değil.
Girmez o.
Normal istediğim yere ışınlanıyorum gibi. Slender gibi. <laughs> Slender oynayan var mı arkadaşlar?
Çık lan.
Sen.
Hayır ben oynamıyorum, ben izliyorum.
Ay gir.
Oo, Ayberk yenecek.
Oynasam çok korkardım ben. Yani arkandan geliyor böyle.
Ayberk yenecek.
Ha, topun içine gitti.
<laughs> Bu nasıl geliyor lan oraya?
<laughs>
Ayberk'in kafa buz oldu.
Buzlu Ayberk.
Allah rahmet eylesin.
Buzlu Ayberk. Merhaba Ayberk. <laughs>
Nasıl ışınlandın lan?
İçine girince ışınlanıyor kendi kendine.
Ve bu da ikili.
Ay gitti.
Bu ne lan?
Aferin. Seni sıfıra karşı yendik ya ikimiz de şu an.
Ben bu basketbolda iyi değilim, topta iyiyim. Teniste iyiyim de. Tenis çok güzel ya.
Bir bakarız. Tenisin elinde ne var? <laughs>
Tenis şeyi neydi onun adı?
Hadi girme girme be girme.
Hadi hadi.
İkilik attı ya. Hadi saniye bitti yani, yendin sen. Korkmaya gerek yok. <laughs> Ayberk koydu
Aa, korkuyorum.
Aa, öbür tarafta giriyor.
Hadi be, oraya niye gitmedi o?
Aa girdi.
Ha.
Girdi.
Hadi.
<laughs> Ay.
Hadi gel bakayım bu son ayar.
<laughs> Adamlara bak. Bu kadar yaşlı adam.
Ben boğulacağım. Ben boğulacağım.
<laughs> Troll.
Sen aynı adam mısın?
<laughs> Maymun. Maymun. Ben maymunum. U u a a a a u a a a u a a a a a a u a a a.
Bunlar zıplamıyor ha fazla.
Aman.
Seni o filenin içine sokarım çocuk.
<laughs> Ben 3 3
Adam o. Aha ben de girdim. Oha götüm de soktum.
2 3'e 2. <laughs> Senin tipin çok komik.
Ve üçlü koyduk.
Troll. Aynı troll gibisin. Ama ben daha çok benziyorum. Ben maymuna benziyorum. Maymun. U a a a.
Topu üstüyle.
Abla.
O topuydu oha.
Oha. Ben biraz... Oha bak seyirci geliyor ya.
Yürü git lan, kafana top fırlatırım senin.
Zaten fırladı. Oo. Orası olmasaydı giderdi ben. Lan gelme, itiyor beni ya.
Gelme.
Aa ışınlandım lan.
Gelme.
Gözü de yok bunun. Gözü de yok.
Aa speed aldı lan. Ben de mi speed var?
Hayır küçük speed seninki. Yani git hızlı gitmiyor.
Osuruk speed'i.
Oha elim sakatlandı.
Ben yaptım ha.
Biliyorum.
<laughs>
<laughs> Bir de buz oluyormuşum, iyice kötü oldum.
<laughs>
Lan!
Seyirci hala orada mı ya?
<laughs> Ay gitti. Işınlandı bir yere yani.
Bir de popomun arkasında.
Aa! En kötü şeyler benim başıma geliyor arkadaşlar.
Aa, bana da oldu galiba.
Ya 3-2 nasıl yeniyor?
Üçlük ooo adam
Girdi baba.
Oo, süper girdi.
ya.
Yüzlük girdi ha.
6 saniyede atamazsın bence.
Bence de. Belki.
Ama ben atabilirim. <laughs>
Daha dur.
Ya of ya.
Ben osuruyorum.
Ya hayır ya.
Hadi burada sona erelim mi?
Maç yapalım. Hani bir tane daha maç var ya, orada
Tamam onu
Ya
var mı?
açacağım Ayberk. Burada videomuzu sona erdirelim mi?
tenisi açalım, tenisi.
Arkadaşlar burada videomuz sona eriyordur. İyi akşamlar.
Bu
İyi akşamlar.
Hadi.
iyi akşamlar. <laughs>